Günaydın yıldızlar. Bugün güne çok enerjik bir başlangıç yapacağız ve sizlerle beraber ritim çalışmaları yapacağız. Çok güzel ritim çalışmaları yapacağız ama bazı malzemelere ihtiyacımız var. 2 tane tatlı kaşığına ve plastik bir kaba ihtiyacımız var. Hadi siz de malzemelerinizi hazırlayın ve tekrar karşıma gelin bakalım. Hadi süreniz başladı. Çabuk olun, çabuk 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 çabuk. Hazırlayın kaşıklarınızı, plastik kaplarınızı. Evet, evet, bravo size. Harikaydınız. Çok hızlıca, evet, yanıma tekrar geldiniz. Şimdi hazırsanız eğer, kaşıklarımız ve kabımız hazırsa başlayabilirim ritim çalışmalarımıza. Önce şu şekilde bir başlangıç yapacağız. Ben bir ritim çalacağım. Sonra arkasından da sizin aynı ritmi tekrar etmenizi isteyeceğim. Önce dinleyeceksiniz, sonra çalacaksınız. Başlayalım. Sizde. Evet, devam ediyorum. Önce ben, sonra siz. Çok güzel. Harikaydınız yıldızlar. Kocaman bir alkışlayın kendinizi. Şimdi bir şarkı eşliğinde yine ritim çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ben şarkıyı başlatacağım. Şarkıda beraber bir ritim vuruyoruz. Ondan sonra da dinliyoruz ve aynı ritmi biz de çalıyoruz. Anlaştık mı? Hazırsanız şarkımı açıyorum. Vur, vur, vur. Beraber. Beraber yapıyoruz. Dinliyoruz. Harikasınız. Dinliyoruz. Dinliyoruz. Harika.
Beraber.
Vur, vur. Bravo size, harikaydınız yıldızlar, bravo. Çok güzel, başarılı bir şekilde ritim çalışmamızı tamamladık. Sizleri çok seviyorum. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.